Y humilde y muy amistosa.
Muy bien. Diyorlar ki bize hani kendiniz işte burayı seçtiğiniz ve kabul ettiğiniz, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Küba işte hani elçilik binası olarak küçük fakat ülke olarak, kültür olarak çok büyüğüz dedi.
Kültür olarak büyük. Tabii. Evet.
Özellikle işte ekonomik anlamda olsun, dostluk anlamında olsun biz büyük işler yapmak istiyoruz ve onun için buradayız dedi.
Evet. Evet.
Y para nosotros Turquía es muy importante.
Sí.
Biz de kabul ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Bize bu nazik
Evet.
Mm,
isteğimizi karşıladılar. Çok sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz.
mm,
Biz de bekliyoruz. 12 Mayıs'taki kültür şenliğimizi bekliyoruz.
İnşallah.
Elçimizi.
Sí, él dice que también muchísimas gracias por aceptarnos.
mm,
Usted es muy amable. Sabemos que Cuba es muy buen país, muy bueno una cultura.
mm.
Nosotros decimos gracias. Sí, Turquía es muy grande y importante. Turquía, sí, adelante, por favor. Un
Bodrum,
Es importante para nosotros.
país.
Kuşadası, Çeşme,
Evet, Ortaca.
Hadi sor bakalım.
İzmir.
Sí, ella quiere
Güzel.
Yes, no?
preguntarle.
Sí, sí.
De Türkiye Cuba, ¿cuántas horas con el avión?
Oh.
<laughs>
<laughs> Bueno, no hay vuelo directo todavía.
Evet, direkt gidemiyoruz hala diyor.
Not yet, todavía.
Aktarma.
Esperamos poner un vuelo directo Estambul-Habana, directo.
Hı hı.
De llevar una de 10 a 11 horas de vuelo.
Okey. Direkt uçuş olmasa da diyor, sadece uçakla gittiğinizi düşünürseniz diyor 11 saat yaklaşık olarak uçakla diyor.
Es un largo viaje.
Bueno. Sí. Çok uzun bir yolculuk diyor.
Por el momento vamos a París, Ámsterdam, Moscú, Madrid, cualquiera de las ciudades de Europa vuela directo a La Habana.
De Europa después. Sí.
Serían 8 o 9 horas, 9 horas de vuelo, de 7 horas de diferencia.
Siete ocho. Está bien. 7 saatte zaman farkı var arkadaşlar. Biz 7 saat öndeyiz. Örneğin şimdi saat 4 ise orada işte 7 saat gerisini düşünün. Evet, gracias. Sizin?
¿Cuántos años tiene?
Yo, <laughs> 50 años.
<laughs> Anladın mı?
<laughs>
Se anticipó porque no los ha cumplido.
50.
<laughs>
Tamam, teşekkür et cevap verdiği için.
Gracias.
Gracias.
Evet, paşa.
¿Cuál ciudad es muy bonito en Turquía?
En Cuba. En Cuba.
No, dice que en Cuba es muy bonito, pero Turquía en qué ciudad es muy bonito para usted?
Ah, en Turquía. Sí.
Hay muchas ciudades bonitas, muchas, pero creo que para mí, a mi gusto, me gusta mucho Izmir, porque tenemos mar y es muy parecida a La Habana en algunas partes.
İzmir. Aa, okey.
<laughs>
Bazı kısımlarının benzerliğiyle İzmir'i çok seviyormuş. Sen de teşekkür edebilirsin.
Gracias.
Profesörüm, ben sordum nasıl bilmiyorum.
Efendim?
Ben soruyorum.
Tuncay ne soracak?
Yiğit, Yiğit aklında.
En Cuba, los niños aprenden turco.
Los niños de tu edad todavía no, <laughs> pero tenemos en la Universidad de La Habana unos cursos de turco y literatura y lengua turca.
Hmm. Orada öğrenci olarak hani ilkokul, ortaokul kademede o şekilde Türkçe gösterilmiyor.
Hı hı.
Fakat üniversitemizde diyor bir dil departmanı var diyor.
Hmm.
Türkçe orada gösteriliyor diyor.